Herkese merhaba. Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde ikinci ön eleme turundaki rakibi belli oldu. Ya Dinamo Kiev olacaktı ya Midtjylland takımı olacaktı. Dinamo Kiev oldu. Bu avantaj mı dezavantaj mı? Kimileri diyor ki işte savaş var zaten, epeydir oynamıyorlar, avantaj. Başka bir taraf diyor ki işte Lucescu faktörü. Bunların hepsini değerlendirmek lazım ama hiçbir kura kolay değildir. Özellikle küçümsediğimiz veya rahat geçeriz dediğimiz turların problemli olduğunu unutmamak lazım. Rusya-Ukrayna savaşı nedeniyle Ukrayna'da ligler yarıda bırakılmış ve son puan tablosu tescil edilmişti. Ligi ikinci sırada sürdüren Dinamo Kiev de bu şekilde Şampiyonlar Ligi biletini almış oldu. Savaş nedeniyle takımdan ayrılan birçok futbolcu oldu doğal olarak. Teknik direktörler ayrıldı, futbolcular ayrıldı. Dinamo Kiev'de de çok fazla oyuncu gitti. Kiralık olarak başka takımlarda forma giydiler ki ara çözüm yolu buldular futbolcuların forma giyebilmesi için. Dinamo Kiev'de de çok fazla futbolcu kiraya gitmişti. Onlar şimdi dönecek. Zaten maçlarını büyük bir ihtimalle Polonya'da oynayacakları belirlenmişti. Ve Fenerbahçe karşısında da Polonya'da mücadele edecekler. Yani görünen o. Ne olursa olsun Mircea Lucescu faktörü çok önemli. Türkiye'de birçok kez ön planda olan bir teknik direktördü ve tüm olumsuzluklara rağmen Lucescu görevini sürdürüyor. Ki bu çok önemli bir detay. Zira çok giden oldu, yani çok bırakıp giden oldu ama Mircea Lucescu gitmedi. Milli takımımıza da görev aldı, işte Beşiktaş'ta da görev aldı, Galatasaray'da da görev aldı. Sonuçta tehlikeli bir teknik direktör mü? Tehlikeli bir teknik direktör. Bunu kabul etmemiz lazım. Çoğunlukla Ukraynalı futbolcuların ağırlıkta olduğu bir kadroyla zaten mücadele etmesi bekleniyor ama Dinamo Kiev bu Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline dikkat çekmek için ligin tatil edildiği dönemde hazırlık maçları oynadı. Biri Galatasaray'laydı, diğeri Borussia Dortmund'laydı. Ve işte İstanbul'a geldiler, Antalya'ya gittiler. İşte Galatasaray'ı 3-1 mağlup etti. Genç oyuncular oynadı diyebilirsiniz. Tabii bu işin farklı bir tarafı. Borussia Dortmund'u da 3-2 mağlup ettiler. Yani genç takımla ya da A takımla oynamadılar değerlendirmesinden ziyade bu kadar süre maç yapmamasına rağmen bir takımın diri görüntüsü üzerine bence yorumlar yapılmalı. Ne olursa olsun takım hala diri. Bunu da gösterir. Yani işinizin kolay olmadığı da ortaya çıkıyor böylelikle. Bunlar savaş var oynamadı ama geliyorlar iki hazırlık maçı yapıyorlar. Yedekler de olsa çıkıp oynuyorlar. Ya böyle de bakılabilir. Az takım olunca böyle oynayamazlar diye de bakabilirsiniz. Ama çok fazla avantaj gibi düşünmemek gerekir diyorum ben. Ya tabii ki avantajları var ama nasıl olsa geçeriz demek çok büyük hata olur. Zaten Jesus ve Fenerbahçe de öyle bakmayacaktır. Sonuçta Ukrayna Ligi'ni ikinci sırada tamamlayan bir takımla karşı karşıya kalacak Fenerbahçe. Yani Midtjylland daha mı zor olurdu onu bilemeyiz. Ama birçok oyuncusunu kiralık gönderen Mavi Beyazlılar'da oyuncular dönmeye başladı. Onu söyleyelim. Yani Polonya'da oynanacak maçta iş kolay geçmeyebilir. Yani karşımıza Ukraynalı futbolcuların ağırlıkta olduğu bir kadronun çıkması bekleniyor. Stoperler Zabarnyi, Popov, kanat oyuncusu işte Tizankov, ve Forvet Basedin dikkat edilmesi gereken isimler zaten. Bunları takip edenler biliyorlardır. Eğer Fenerbahçe Dinamo Kiev'i elerse de zaten Şampiyonlar Ligi 3. ön eleme turunda Monaco ile eşleşebilir. İşte Midtjylland Larnaca eşleşmesinin galibiyle oynayabilir. Sturm Graz'da oynayabilir. Bir de Gilloise'la mücadele edebilir. Gilloise diye yazılıyor ya, Gilloise okunması, yani telaffuzunu belki farklı bir şekilde söyleyebilir arkadaşlar ama Gilloise'la eşleşecek eğer tur atlarsa. Yani Fenerbahçe'nin Şampiyonlar Ligi'nde gruplara kalması için 3 takımı elemesi gerekiyor. Ne olursa olsun resmi maç başka. Evet, resmi maçlar özel maçlar gibi olmuyor. Kesinlikle bu yoruma da katılıyorum. 6 aydır resmi maç oynamayan bir takımdan bahsediyoruz. Fenerbahçe gerçi Avrupa Kupalarında, Opta'da okudum onu da, Avrupa Kupaları tarihinde mağlup edemediği takımlar arasında Dinamo Kiev var. 2 beraberlik, 2 mağlubiyet, ilk yenilgi olabilir diye düşünüyorum. Yani ilk yenilgisini tattırabilir Dinamo Kiev'e o eşleşmede. Ama sonuçta güzel bir eşleşme diyebiliriz. Yani savaştı falan derken adapte olmak çok kolay değil. Lucescu çok önemli bir faktör. Ama Fenerbahçe'nin ne kadar hazır olacağı orada çok önemli. Çünkü devamındaki yol açısından da hani elersen hangi takımlarla karşılaşacağın anlamında da o yol, öbür yolda da işte Eindhoven'ı vardı, Rangers'ı vardı. Yani bu yol daha iyi bir yol oldu. Onun üzerine gidebiliriz. Jorge Jesus da zaten bu elemeleri bilen bir teknik direktör. Yani sıkıntılar yaşadığı da olmuş ama sonuçta tecrübeli bir teknik direktörü var Fenerbahçe'nin ve erken sezonu açıyor. Avrupa Kupalarında bugüne kadar zaten Ukrayna takımlarıyla 8 maça çıkmış Fenerbahçe. 8 maçta 1 galibiyet, 4 beraberlik ve 3 mağlubiyet almış. Bu güzel bir istatistik değil. Bu istatistiği değiştirme için de bir fırsat olabilir. Bu 6 gol yemiş, 10 gol, 6 gol atmış, 10 gol yemiş ve Avrupa Kupalarında çok zorlandığı bir takıma karşı bu kez tur atlayıp yoluna devam etmek isteyecek Fenerbahçe. İşte daha önce A Milli Futbol takımımızı, Galatasaray'ı ve Beşiktaş'ı çalıştıran Rumen Teknik Direktör Mircea Lucescu savaşın ardından ülkesine dönerek bir Bükreş'ten kontrol etmeye çalışmıştı takımını. Ama kesinlikle ayrılmayacağını, başka bir yerde görev almayacağını dile getirmişti. Ve hayatın en zor ve dramatik anlarını yaşadığını söylemişti. Yani bu yaşıma kadar böyle acı bir tecrübe yaşamamıştım. Şimdi futboldan daha çok Romanya ve Polonya'ya akın akın gelen bu çaresiz mültecilerle onların çocukları için ne yapabileceğimi düşünüyorum demişti. O nedenle zaten barış için maç sloganıyla işte Galatasaray'la karşı karşıya geldiler. Borussia Dortmund'la oynadılar. Yani Ukrayna'daki Rus işgalinden zarar gören çocuklara yardım amacıyla yapılmıştı. O karşılaşmada da eğer izlemeyen varsa özetini TRT Spor vermişti canlı yayında. Yani evet, gençleri izledik biz mesela Galatasaray'da ama dirilerdi yani. Dinamo Kiev çok diri bir takım.
Yani o bireysel antrenmanlarını sürdürmüşler. O nedenle çok garanti gibi bakmayalım. Yani garanti gibi de söylemeyin diye düşünüyorum. Galatasaray'ın 3-1'lik maçta Barış Alper Yılmaz'dan gelmişti. O da uzaktan bir gol atmıştı. Onu hatırlıyorum. Ukrayna'da büyük bir insanlık dramı yaşanıyor ve insanlar işte evsiz kalıyor, mülteci olarak yollara düşüyor. Yani en büyük mağdur insanlar ve Lucescu da özellikle o dönemi iyi yönetti ve yönetmeye çalışıyor takımını. O nedenle ben onların bu konuda çok büyük motivasyonla sahaya çıkacaklarını düşünüyorum. Yani yapacağımız futbol maçlarıyla bu acılara merhem olmak istiyoruz. Bu savaş elbet ortamda birleştirici, onarıcı bir unsur ve biz de buna göre hareket etmek istiyoruz diyen bir teknik direktör ve o yapıda Ukraynalıların fazla olduğu bir takım olacak. O nedenle hafife almanın çok doğru olduğunu düşünmüyorum. Savaşın başladığı ilk günlerde de zaten kesin bir dille ayrılmayacağını dile getirmişti Mircea Lucescu. Ben bir korkak değilim. 2014'te Donetsk'te karışıklık başladığında bile oradan ayrılmamıştım. Biliyorsunuz Rusya ilk oraya girmişti. İlk Donetsk'i işgal etmişti. Onları eğer yaparsam, ayrılırsam insanlara kötü örnek olurum ve korkuya ve paniğe sevk ederim. Umarım daha sakin bir şekilde hareket ederler ve bu savaş artık uzamaz demişti. Bunlar çok önemli etken. Tecrübeli bir teknik direktör, savaş nedeniyle bir onur mücadelesi vermeye çalışacak olan ve o şekilde yöneten ve verim almaya çalışan bir Mircea Lucescu var. Kolay bir tur değil. İşte savaş nasıl olsa 6 ay oynamadılar diye bakmak doğru değil. Fenerbahçe geçebilir mi? Tabii ki geçebilir. Hani diğer yoldan daha avantajlı ama tur cepte gibi bakmanın doğru olduğunu düşünmüyorum ki tehlikeli oyuncular olduğunu da az evvel söyledim. Bakalım ne yapacak Fenerbahçe? Ama eğer bu turu geçerse o yol diğer yola göre daha iyi bir yol. Bunun altını çizelim ki Fenerbahçe'nin transferleri de başladı. Sezonu erken açıyorlar. Üst üste transferler. Büyük bir ihtimalle 10 günlük 15 günlük dilim içerisinde de her şey daha netleşecek ve daha hazır bir şekilde eleme maçlarına çıkacak gibi gözüküyor. Takımlarımız kazansınlar da ülke puanımız artsın. Hepsi kazanır ve yollarına devam ederler inşallah. Kura çekildikten sonra böyle bir video yapayım dedim. Tekrar ediyorum. Kolay kura değil, cepte değil ama Fenerbahçe Dinamo Kiev'i eleyecek bir teknik direktöre ve yapıya sahip duruyor. Bakalım neler olacak. Şöyle bir kısa bir Dinamo Kiev sohbeti yapalım istemiştim sizlerle. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.